Herkese merhaba arkadaşlar. Finansal piyasalarda hepimiz işlem yapıyoruz. Bazılarımız yüksek, bazılarımız ise düşük bontanlı riskler alarak bunu gerçekleştiriyor ve bu bazılarımızın ana gelir kaynağını, geçim kaynağını oluşturmakla beraber bazılarımızın da ek gelir kaynağını oluşturuyor. Şimdi bu ekranda gördüğünüz John Paulson adındaki risk fonu yöneticisi ya da yatırımcı tek bir seferde iki bin sekiz yılında yirmi milyar dolar kazanç sağlıyor arkadaşlar bir trade işleminden. Evet, yanlış duymadınız. yirmi milyar dolar. Bu tarihteki en büyük trade işlemi oluyor aynı zamanda. Yani alım satım işlemi oluyor. John Paulson bunu nasıl gerçekleştiriyor ona biraz bakalım. Hepimiz iki bin sekiz yılında Amerika'daki emlak krizini biliyoruz arkadaşlar. Emlak balonunu daha doğrusu. Emlak fiyatları olabildiğince yükseğe çıkıyor. doksan beş seviyelerine gelen emlak indeksi iki bin yedi yılının başında yirmi seviyelerine kadar düşüyor. iki bin dokuz yılının sonuna kadar gidiyor bu. Yani üç yıl bir düşüş yaşıyor arkadaşlar. Buradaki daha geniş grafikte de gördüğümüz üzere resmen emlak piyasası çöküyor ve bu emlak balonunu önceden gören bir takım yatırımcılardan, birkaç yatırımcıdan biri de John Paulson oluyor ee, arkadaşlar. John Paulson esasında satın alma ve birleşmelerle ilgili bir uzman ve emlak sektörüyle çok bir bilgisi yok ama bunu e, gördüğü için de bunu arkadaşlarına, bir takım yatırım uzmanlarına e, sunuyor, e, paylaşıyor bu fikrini. Fakat tabiri caizse herkes onunla dalga geçiyor. Çünkü e, şöyle bir inanış oluyordu. Emlak piyasasının asla çökmeyeceğini, e, C D O denilen e, enstrümanları herkesin bir şekilde e, dönüştürerek e, diğerine sattığını, e, bu e, C D O'ların içindeki e, risklerin ne olduğunu kimsenin bilmediğini, bilmesinin de önemli olmadığını, çünkü kredi skoru düşük ya da yüksek olsun, zengin ya da fakir olsun, mortgage kredisi alan herkesin bir şekilde bunu ödeyeceğini e, düşünüyorlardı arkadaşlar. Fakat bu böyle olmadı. E, emlak balonu patladı. Siz e, skoru düşük olan kişilere yüksek faizden e, kredi açarsanız bu domino etkisi yaratıyor. Yarattı da ve e, emlak piyasasını e, çökertti bu arkadaşlar. E, dolayısıyla e, bunu önceden gören John Paulson da bundan ciddi bir kazanç elde etti ki bu yirmi milyar doların e, yaklaşık dört milyar dolardan biraz fazlasını da kişisel servetine eklemiş oldu. Geri kalan da fon getirisiydi. E, onun müşterileri de e, bundan nasibini aldı, e, payını aldı. Zaten e, bunu e, uygulayan John Paulson uygulamakta da çok zorlandı. E, çünkü e, bir takım sorunlarla karşılaştı.
E, ama müşterilerini en sonunda ikna etti ve bu getiriyi elde etti arkadaşlar. Bununla ilgili e, The Big Short adında iki bin on beş yılında bir film yayınlandı. E, iki bin on beş yılında e, bu filmde Christian Bale, Steve Carell, Ryan Gosling ve Brad Pitt gibi aktörler, ünlü aktörler rol aldı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Emlak piyasasının e, aslında ne olduğunu, emlak krizinin ne olduğunu çok basit ve iyi bir şekilde anlatıyor. E, bunun e, yanı sıra bu işleme ait, yani John Paulson yaptığı işleme ait The Greatest Trade Ever adında bir kitap yayınlandı arkadaşlar. Tarihteki en yüksek getirili işlem olması sebebiyle, yani şu an Warren Buffett, George Soros gibi çok ünlü yatırımcıların e, en büyük elde ettiği getirilerden çok daha fazlasını kazanan biri olarak tarihe geçti John Paulson. Peki bizim kıssadan hissemiz nedir? Biraz da ilham kaynağı olması açısından e, anlattım bunu. Arkadaşlar siz eğer bir trade işleminden önce analizinizi doğru yaparsanız, sağduyunuza, mantığınıza, aklınıza güvenirseniz başka insanların ne yaptığı ya da ne dediği hiç önemli olmasın ki zaten e, çoğunluğun söylediği çoğu zaman e, doğru olmuyor. Öyle şey olsaydı her zaman herkes kazanırdı ki bu mümkün değil. E, çoğu zaman az kişi kazanıyor arkadaşlar. Piyasanın gerçeği bu. E, buna kendinizi alıştırın. Siz bir şeyler e, kazanmak e, zorundaysanız e, başkalarının düşünmediği ya da başkalarının yapmadığı ya da başkalarının e, aklına gelmeyen şeyleri yapmak zorundasınız. Risk almak zorundasınız. Risk olmadan getiri olmuyor bildiğiniz üzere. Yani bakış açısını siz herkesin baktığı yere odaklanmamalısınız arkadaşlar. Herkesin gördüğü şeyi değil, göremediği e, ya da görmezlikten geldiği e, noktaya odaklamalısınız ki başarı gelsin. Evet arkadaşlar, bugün bunu size anlatmak istedim. E, daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.